Hadise Hanım, sohbete başlamadan yarın en çok konuşulacak şey ayakkabılarınız olacak.
Evet. Lütfen gelin.
Evet.
Aa, bunlar evet.
Çizmeleriniz.
Aa, bunları biliyorsunuz bir kere daha giymiştim.
Hı hı.
O seste giymiştim. O sesin ilk bölümünde. Ondan sonra bir daha giymedim. Bugün giydim. Bugün çok güzel. Biliyorsunuz yarın yarı final.
Evet.
Pazar final. Arif, Cenk, Anıl benim son yarışmacılarım. <laughs> Onlarla güzel yemek yedik. Çok güzel sohbet ettik. Valla. Benim için güzeldi tabii. Sizler için nasıldı bilmiyorum.
Bizim için de çok güzel. İnanılmazdı. Çok güzeldi.
Kameralar var diye mecbur hissetmeyin kendinizi pozitif konuşmaya.
<laughs> Yok yok, gerçekten çok güzel. Çok güzeldi, çok eğlendik.
Gerçekleri söyleyebilirsiniz.
Evet, söyleyebilirsiniz.
İkinci şampiyonluk için bayağı artık uğraşıyoruz.
Valla
Yemekler, vaatleri tutuyorsunuz siz ya.
hep her zaman. Ben her zaman bugüne kadar o seste verdiğim her sözü tuttum. Önemli bence. Ben de bana bir söz verilirse tutulsun isterim. İnşallah şampiyonluk kaderimizde varsa bu yıl alırız. Yoksa da yapacak bir şey yok.
Kıskanılıyor musunuz?
Efendim?
Diğer yarışmacılardan kıskanılıyor musunuz? Hani Murat Bey'den, ne bileyim Beyaz Bey'den, Seda Hanım'dan.
Yok, öyle bir şey hissetmiyorum. Bizde öyle bir şey yok. Yani tatlı tatlı rekabet yaşıyoruz. Her yıl yaşadığımız gibi ama onun dışında böyle kötü bir enerji yok yani, asla yok. Şükürler olsun.
Şimdiden hayırlı olsun diyelim biz o zaman, şampiyon olursanız biz de sizi destekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Zaten olursak güzel bir eğleniriz yani inşallah.
İnşallah.
Olmazsak da gidip eve ağlarız dermişim. Değil tabii. Hayırlısı.
Peki artık son demlerini yaşıyor o ses. O ses bittikten sonra Hadise Hanım ne yapacak? İnzivaya çekilip biraz dinlenmeyi mi düşünüyor yoksa yeni bir şey?
Hadise ne yapacak? Ne yapacağız? Bir klip çekimi olacak mutlaka. Çok yoğun bir süreç geçirdik. O yüzden yapamadık bunu. Ondan sonra bir tane projemiz olacak. Şimdi çok şey açıklayamıyorum maalesef.
Diyor bana ya.
İşler devam edecek. Yani stüdyoya gireceğiz, çıkacağız.
Klip demişken Hadise Hanım <laughs> en son yayınlanan klibinizi biliyorsunuz.
Evet.
Çok tepki çekmişti.
En son dediğiniz bir yıl önce.
Evet, bir yıl önceki paylaştığınız, çektiğiniz klip.
Teşekkürler. Dersimizi öğrenip gelelim lütfen. <laughs>
<laughs> Peki yeni çek... Şu an error veriyorum.
Ya hep siz mi beni sıkıştıracaksınız böyle?
<laughs> Yeni çekeceğiniz klipte dikkat edeceğiniz unsurlar olacak mı?
Evet.
Yine bildiğimiz Hadise kendisi gibi istediği klibi çekecek mi?
Ben kendi doğrularıma, ben de bu arada ben sadece kadın ve erkeğin eşitliğine inanan bir sanatçıyım. Benim tek derdim o. Yani ben şunu diyorum, ben ceza alıyorsam o zaman aynı şekilde klip çeken erkekler de alsın diyorum. Benim tek derdim bu. Yani onun dışında ben her zamanki gibi istediğim gibi kliplerimi çekeceğim. Yani sanatçılık, müzik bence özgürlük. O yüzden herkes özgürce klibini istediği gibi çekmeli bence. Ki bence bugüne kadar hiçbir klibimde saçma sapan bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Gayet normal. Sevmek, aşık olmak nedir? Bunu yansıttık. Hiçbir zaman çizgimizi aşmadan. Sarılmak, Sevdiğinizi boynundan öpmek, bence bunlar güzel şeyler.
Evet.
Yani onun dışında bir şey yok bizde.
Peki yeni reklam anlaşmanız da hayırlı olsun diyelim. Ondan da bahseder misiniz bize? Geçtiğimiz günlerde gün boyu storylerde bayağı bir çekim aşaması yaşanmıştı.
Emrah sen mi evleneceksin?
Buna çalıştı.
Buna çalışmışsınız ama yanlış çalışmışsınız. Çünkü bu aslında geçen yılın anlaşması ve ikinci reklam filmiydi. Bu da yanlış oldu. <laughs> Evet, sınıfta kaldı arkadaş.
Peki efendim, son zamanlarda sosyal medyada paylaştığınız videolar çok böyle gündemde.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz? Size tepkiler daha doğrusu nasıl geliyor?
Güzel geliyor. Yani güzel tepkiler alıyoruz. İnsanlar çok paylaşımda bulunmamızı seviyorlar. Videolar yüklememizi seviyorlar. Hoş tabii, biz de normalde yüklediğimiz şeylerin dışına çıkmayı seviyoruz. Değişik şeyler olsun diye.
Talihsiz bir olay yaşadınız. Bir
Takıntılı hayranınızla.
Bakalım.
hayranınızla, bir saniye bitireceğim.
Ha, <laughs> bekledim.
<laughs> Hayranınızla yaşadığınız talihsiz olayda 5 aylık bir ceza verildi.
Evet, evet. Evet. Evet.
Bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz? Bu konu çünkü çok geniş anlamda düşünülüyor. Bazı insanlar hayranıdı diyor ama sizin yaşadıklarınızı kimse bilmediği için.
Yok arkadaşlar, hayranlık başka bir şeydir.
Hı hı.
Yani ben tabii ki de beni seven herkesi ben de seviyorum ama bu olay başkaydı. Yani
Gerçekten yatmasını istiyor musunuz? Hapis cezasını almasını istiyor musunuz?
<laughs> ben şöyle söyleyeyim size, ben korktuysam bunun bir nedeni vardır. Onu söyleyeyim. Ben korktum.
Onun için hani söyledim.
Yani ben korktum ve o günden beri farklı bir insan oldum yani
Geniş siz yaşadınız.
Farklı bir hadise.
korku konusunda gerçekten. Yani kapımı hiç kimseye açmıyorum mesela. Öyle bir şeyim var, öyle bir korkum var.
Güvenlik önlemi almayı düşündünüz mü? Hani yanınızda bir koruma.
Tabii her zaman var yanımızda, yani ekibimiz yanımızda ama tabii her zaman da insan bazen de özgür olmak istiyor, yalnız olmak istiyor. Yani ben bu konuda korkmasaydım tabii ki de böyle bir dava olmazdı arkadaşlar. Şikayetçi olmazdım ama korkunç bir olay yani.
Ama genel olarak hayranlarınıza karşı düşünceleriniz hiç değişmedi.
As niye değilsin?
Bu, evet, bu çok bambaşka bir şey.
Magazin şeye çevirme bu olayı, İzin vermem.
Ben sizden yana şu an konuşmaya çalışıyorum zaten Hadise Hanım.
Hadi yavaş yavaş inelim. Evet, farkındayım. <laughs>
Annenizle de geçtiğimiz günlerde çok güzel bir yemek yenildi. Aslında hep küslük davası olduğu için güzel oldu.
Araba sağdan. Hadise Hanım sağdan.
Bu konuda hakkında ne söyleyeceksiniz? Az önce Derya Hanım da galiba buradaydı, kardeşiniz.
Dönün beyler.
Ben bu aile konuları çok soruldu.
Hı hı.
Bu konulara bir daha girmeyeceğim dedim 2019'da. Ailem benim için kutsaldır. Bu kadar.
O zaman hemen aşkı soralım 2019'da.
Polemik yaratmadık.
No, aşk.
<laughs>
Önce ben bir saniye önce yarışmacılarımı öpeceğim.
Murat Bey de barıştı.
Yarın görüşüyoruz. Çok güzel uyuyun, olur mu?
Ben de sıra geçeyim.
Sizi seviyorum. İyi geceler. Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bye bye. Ne diyorsunuz?
Ben de sorabilirim.
Hadise Hanım, bir röportajınızda hani ben kimse ünlü yapamam, aşık olmam lazım vesaire diye konuşmuştuk.
Aşkı soralım. Buyurun efendim.
O zamandan bu zamana değişen bir şey oldu mu? Hayatınıza girebilecek potansiyele sahip bir erkek.
Sen mi vardın?
Ay buna aslında şu an çok enteresan bir cevap verecektim ama kimseye prim olmasın vermeyeceğim.
Lütfen.
Tamam.
Cevabı alalım, o daha sonrası olsun Hadise Hanım. İyi akşamlar.
Oğlum telefonu vermedin değil mi?